Zombie Apocalypse.
Günaydın dostlar. Bugün günlerden iki Haziran Cuma. Bugün petrolün yanında kaldım. Yukarıdaki petrol pahalı olduğu için ve başka da otel olmadığı için Kumlova'da. O şekilde çok güzel bir uykumu aldım. Çok güzel dinlendim. Dün bayağı yorulmuştum. Bugün Kumlova'da bulunan Letoon Antik Kenti ile Kınık'ta bulunan Xantos Antik Kenti'ni gezeceğim. Yaklaşık on beş kilometrelik bir rota beni bekliyor. Hadi yola koyulalım. Ben kahvaltımı yaptım, eşyalarımı falan topladım. Gece burada kaldım. Petroldeki arkadaşlar da çok yardımcı oldular, sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum. Ya, insanlar gerçekten yaşıyorlar. Türkiye'de varlar. Saat onda yola çıktım. Şimdi Kumlova içerisindeki Letoon Antik Kenti'ne gidiyorum.
Muğla'nın Seydikemer ilçesine bağlı Kumlova mahallesinde bulunan Letoon Antik Kenti'nin milattan önce yedinci yüzyılda kurulduğu tahmin edilmekte. Letoon, antik çağda Likya'nın dini merkezi konumundadır. Bu kutsal alandaki Leto, Apollon ve Artemis tapınakları tarihi açıdan oldukça önemlidir. Artemis ve Apollon'un annesi Leto'ya adanmış olan en büyük tapınak, batıda bulunan ve Peripteros tarzında yapılmış Leto Tapınağı'dır. Bu tapınak civarında milattan önce dördüncü yüzyıla ait olduğu düşünülen ve üç dille Grekçe, Aramice ve Likçe yazılmış bir kitabe bulunmuştur ve halen Fethiye Müzesi'nde sergilenmektedir.
Buraların bazı kısımları bataklığa dönmüş. Koyunlar falan otluyor. Bu şekilde antik kent, Letoon Antik Kenti böyle. İçeride hatta yapı da var, görüyorsunuz.
Doğusunda yer alan Dor tarzında yapılmış olan Apollo Tapınağı, Leto Tapınağı'ndan daha az korunmuş durumdadır. Her iki tapınağın ortasında bulunan Artemis Tapınağı en küçük olanıdır. Letoon Antik Kenti içerisinde arka tarafını tepenin yamacına dayamış büyük bir antik tiyatro yer almaktadır. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında UNESCO Dünya Mirası listesinde yerini alan antik kent, Likya Yürüyüş Yolu rotasında bulunmaktadır.
Letoon Antik Kenti'nin giriş ücreti elli T L. Eğer müze karta sahipseniz ücretsiz bir şekilde girebiliyorsunuz.
A few moments later.
Şimdi Kumlova'dan Kınık'a doğru giderken böyle bir abime rastladım. O da durdu sağ olsun. Şimdi Xantos'a doğru gidiyoruz.
Şimdi abimiz beni Eşen Çayı'nın orada bıraktı. Eşen Çayı'nın önemi şu: Seydi Kemer'le Kaş'ı ayıran çay. Yani Muğla ile Antalya il sınırlarının bulunduğu yer. Kumlova'da Muğla bitiyor. Kınık'ta Antalya başlıyor. Şu an Antalya il sınırları içerisine girmiş bulunmaktayım. Woo! Şu an modum da keyfim de çok yerinde. Xantos gezdikten sonra Patara'ya doğru ilerleyeceğim. Patara'ya da dolmuşlar varmış zaten Kınık'tan. Patara'da bu gece Patara'da konaklayıp Patara'da denize girmek istiyorum. Yollar çok güzel. Hep bir sürpriz. Buralı mısın?
Evet, buranın bıçak yok ya.
Yok mu bıçağın?
Hı hı, bıçak yok.
Şunu keserdim ya, şu küçük kaç lira olur?
Ha?
Şu en ufak gerçi olmamış o değil mi? En köşede.
O, o olmamıştı.
Ha.
Onu oraya ayırdı ya.
İyi neyse, canın sağ olsun. Yemiş, yes, yemiş kadar say. Kolay gelsin. Dayıdan <laughs> kavun kes de bari gelmişken yiyeyim dedim. O da bıçak yok diyor. Yani kavun karpuzu da bıçak olmayacak da kimde olacak? Neyse, iş rast gelsin. <laughs> Çok modumdayım, çok şükür. Dik bir çıkışın ardından Xantos Antik Kenti'ne gelmiş bulunmaktayım. Evet, bu tarafta Kınık'ı görüyorsunuz. Full sera. Diğer tarafta Kumlova'yı görüyorsunuz. Yine sera. Bura adından da belli olduğu gibi düzlük, dümdüz bir alan böyle. Ve genelde domates yetiştiriciliği yapılıyormuş bu seralarda. Burada e, Xantos Antik Kenti'ni gezen bir abilerle karşılaştım. Buralılarmış. Ve yurt dışına, Rusya, Almanya'ya, bu taraflara, birçok yurt dışı ülkelerine de ihracat sağlanıyormuş. Şimdi Xantos Antik Kenti'nden devam edelim. Burası ring alanı. Bu gösterdiğim kısımlar halkın oturduğu yerler. Karşı taraf kralların veya kralın ailesinin, kral ailesine mensup olan kişilerin oturduğu yerler ve burada ring alanıymış. Muazzam. Manzara mükemmel.
Xantos Antik Kenti'nden Eşen Çayı'na bakıyorsunuz. Xantos Antik Kenti şu kısımlara kadar ilerliyormuş fakat günümüze gelen kısımları bu taraflar, bu yapılar olduğu için genellikle gezilen yerler bu taraflar. Şimdi Patara'da bir abim, bir ablamla karşılaştım. İngiltere'den geliyorlarmış buraya. Patara'da kalıyorlarmış, Patara'da konaklıyorlarmış. Çok sevmişler buraları, Türkiye'yi. yüz milyon yıl öncesinden yaşayan insanlar falan diyor böyle. Çok beğendim, çok güzel diyor. Denize gireceğiz diyor, hava kapalı diyor. Dedim ama hala sıcak, hani girilebilir. O şekilde yolda da yeni insanlarla tanışa tanışa keyifli geçiyor ya. İnsan sevdiği işi gerçekten, hani bir işi seviyorsa zorluklarına katlanıyorsunuz gerçekten. Böyle patikalar çıkmakmış, dik bayırlar yürümekmiş, dik patikalardan çıkışlar, inişler yoruyor, evet yoruyor ama en sonunda mutlu oluyorsunuz. Tabii seviyorsanız.
Antik çağda Likya'nın en büyük idari merkezi olan ve bir dönem Likya Birliği'nin başkentliğini yapan Xantos Antik Kenti tekrar tekrar hayat bulmayı başarmasıyla tanınıyor. Şehirde Likya anıt mezarlarını, Likya Akropolü'nü, Roma Akropolü'nü, Bizans Manastırı'nı görebiliyorsunuz. Xantos Antik Kenti yedi kilometre uzağında yer alan kült merkezi Letoon ile birlikte UNESCO Dünya Miras Listesi'nde bulunmakta. Tarih boyunca sayısız işgale maruz kalan Xantos Antik Kenti, Pers kumandanı Harpagos ve Büyük İskender gibi birçok hükümdarın himayesi altına girmiş. Kent daha sonra Likya Birliği'ne katılmış ve birliğin en büyük ve en önemli şehirlerinden biri olmuştur.
Xantos Antik Kenti'ne giriş ücretli mi bilmiyorum. Üst tarafta dinlenme gibi bir yer var ama şu bayıra çıkmayı hiç istemiyorum. Kimse de bir şey demedi. Eğer müze kartınız varsa, ücretliyse ücretsiz geçebilirsiniz. Eğer müze kartınız da yoksa aşağı yukarı yine elli lira gibi bir ücreti vardır diye düşünüyorum. Güncel Mayıs iki bin yirmi üç fiyatları bu şekilde. Hadi yolumuza devam edelim. Şimdi Kınık Otogarı'ndayım. Kalkan'a doğru yol alacağım dolmuşlarla. Patara'ya girişler iki yüz T L'ymiş. Böyle bir girişteyiz. Müze kartınız varsa da ücretsiz geçebiliyorsunuz. Teşekkür ederim.
Patara, önce Likya Birliği'nin ardından da Roma İmparatorluğu döneminde kurulan Likya Eyaletinin başkentliğini yapmıştır. Tarih boyunca Romalılar, Persler, Makedonlar, Bizanslar ve Türkler gibi birçok topluluğun egemenliği altına giren kentte yapılan kazılarda bulunan taş bir balta, Patara'nın tarihinin demir çağından bile eskiye dayandığını göstermekte.
Günümüzde Fethiye ve Kaş ilçeleri sınırları içinde kalan Patara, coğrafi konumunun verdiği avantaj sayesinde uzun yıllar boyunca ayakta kalabildi. Patara, bulunduğu bölgedeki denize ulaşımı olan tek yer olmakla birlikte sahip olduğu doğal liman sayesinde Anadolu'nun güneyindeki deniz ticaretine yön vermiştir. Kent bu liman etrafında şekillenmiştir. Yapıların bir kısmı da bu limana bağlı olarak inşa edilmiştir. En parlak zamanını Roma İmparatorluğu döneminde yaşayan kentte ilerleyen dönemlerde salgın hastalıklar ve savaşlar nedeniyle nüfus hayli azaldı. Xanthos ya da günümüzdeki adıyla Eşen Çayı'nın taşıdığı kumlar binlerce yıl içinde Patara koyunu tamamen doldurdu. Limanını yitirmesinin yanı sıra yıkıcı depremlerin de yaşanması kentin önemini kaybetmesine neden oldu. Daha fazla bilgiyi Patara Antik Kenti'ni ziyaret ederek öğrenmenizi tavsiye ederim.
Buralarda böyle kazı çalışmaları devam ediliyormuş. O yüzden çitlerle örmüşler etrafına. Patara Antik Kenti de böyle. Buranın ekstradan bir giriş ücreti yok. Zaten e, girişte gösterdiğim gibi müze kartınız yoksa iki yüz T L, müze kartınız varsa bedava bir şekilde giriyorsunuz zaten o alanların içerisinde. Şimdi Patara plajına geldim. Ama burada kamp atılmıyormuş. O yüzden yukarıda köy var. Gelemiş köyü. Geceyi orada geçireceğim. Sabah buraya gelip denizime girip Patara plajını gezeceğim. Ben bu kadar yol yürüyeceğim ve denize girmeyeceğim, öyle mi? Yanıldınız. Tabii gireceğim, o kadar yol gelmişim ya. Saat kaç? Saat daha beş on var. yedide Gelemiş'e doğru son dolmuş var. O dolmuşa yetişirim yani, böyle bir saat falan yüzsem benim için yeter. Yarın yine gezmeye gelirim buraya. Yaşamayı seviyorum ya. Böyle spontan gelişmelerle, anlık gelişmelerle, rutin yaşantılardan ziyade böyle anlık gelişen, bir anda gelişen. Çok seviyorum böyle yaşantıları. Şimdi Patara'da denize girdim. Yukarıda Gelemiş köyünde de kamp atacağım bu gece. Ee, özel kamp alanında kalacağım. Birkaç yerle görüştüm. Hangisi daha güzel gelirse oraya gideceğim. Bugün böyle devam ediyor. Anda kalmaya devam ediyorum. Anılarımı kaydetmeye devam ediyorum. Şimdi bu gece Gelemiş köyünde konaklıyorum. Hemen Gelemiş meydanın yan tarafında, aşağı tarafına doğru Medusa Bar Camping diye bir alan var. Bu gece burada konaklıyorum.
İçerisi böyle bir yer. Mehtap abla işletiyor burayı. Burası bar, loca, oturma kısmı. Buralarda o şekilde. Bura lavabo kısmı. Kamp kısmı sol tarafta kalıyor. Mutfak kısmı burası. Dümdüz banyo, duş kısmı. Burası da konaklama alanları. Şimdi akşam yemeğimi yapıyorum. Yemekten sonra e, bir duşumu alır. Ondan sonra çamaşırlarımı yıkarım. Daha sonra dinlenme aşamasına geçerim. Şimdi e, ben akşam yemeğimi yedim. Şimdi kahvemi içiyorum. Bu, bugün normalde e, Çavdır, Çayköy, Üzümlü ve Akbel yapacaktım. Fakat e, ben dağ rotasını yürümek istemediğim için belki daha sonra geldiğimde yürürüm. E, direkt e, Xanthos Antik Kenti'nden sonra direkt e, Patara'ya geldim. Patara'da e, Patara Antik Kenti'ni gezdim işte. Ondan sonra Patara denize girdim. Patara'da denize girdim. Şimdi de Gelemiş'teyim. Yarın e, büyük ihtimalle Patara'ya geçeceğim. Sabah yine biraz gezeceğim. Kum tepelerini falan göstereceğim sizlere. Ondan sonra yarın büyük ihtimalle Kalkan'a geçeceğim. Bu da böyle bir bilgi olsun size. Ee, normal diğer rotayı da ilerleyen zamanlarda yine bir gün yürürüm belki. Bu şekilde akşam böyle geçiyor. Şimdi belki o loca gibi bar alanına geçerim. Oraları da gösteririm size.